Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben freekarl, Semih. Yeni bir e, H B sekiz deneme videosuyla karşınızdayız. Bu sefer kardeşimle beraber basıyorum. Onun içinden nasıl geliyorsa öyle basacağız dedik. Kamp ikiye geçmek istedi. Şu çalılığa gideceğiz. E, o Trina'yı ve Bus'u istediği yere koyacak. Bakalım olacak mı? Kendisinin Knight'la alakası yok. Oyundan hiç anlamıyor, bilmiyor. <laughs> Anlamıyor derken yani biliyor da hani oynamıyor. O yüzden bakalım olacak mı? Bu çalıya geçtik. Yani bastığımız itemlerin değerini vesairesini biliyor zaten. Evet. Al bakalım. yedi E B'yi koydu. Benden daha heyecanlı olduğu kesin. Trina, e, Bus'u koydu. Ve Trina'yı da oraya koydu. Gayet heyecanlı. Bunu yüzünden anlayabiliyorum. Basmak çok istiyor.
Ben de böyle bir şey yapıyor mu?
Yapabilirsin, sen bilirsin. Bir preview yaptı.
Böyle Go Master.
O istiyor ki geçsin.
Çok istiyorum.
Evet, deniyoruz ve bakalım olacak mı? Bastık. Bakalım. Yandı. Evet arkadaşlar, H B yedi yandı. sekiz bastığımız gibi sekiz basamıyoruz da. Sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, H B ve diğer upgrade'lerle ilgili olarak herhangi bir yöntem yok. Canınız nasıl istiyorsa basacaksınız. Bazen geçiyor, bazen yanıyor. İyi günler.